Şimdi kıymetli arkadaşlar, bugün e, mağdur olan ailelerin basına gitmesinin öneminden bahsetmek istiyorum. Şimdi e, yani diyorlar ki belli bir zaman sonra hükümet bunu e, kaldırır. Özellikle seçimlere yakın zamanda. İşte e, ama bence bunun olabilmesi için ilk önce bunun kaldırılmasını isteyenlerin, yani topuk kanı baskısının ortadan kalkmasını isteyenlerin e, toplumda daha fazla olması lazım. Yani toplum demeli ki kaldır kardeşim bunu, ne saçmalık, ne yapıyorsun sen falan demeli. Bu hükümet de e, şunu yapmalı, vay işte halk bunu istiyor deyip global abilere mecbur kaldık, bak halk baskısı var, seçimler kaybedilecek deyip bu e, baskıdan vazgeçmeli. Yani e, bu arada tabii sağlık sektörünün ekmeğine yağ sürülmüş olacak bu arada ama bence bu sürecin çabuklaşması, yavaşlaması, ileriye atılması halkın tepkisine bağlı. Bu da halkın uyanması da ailelerin basına gitmesine, bu konuda mücadele etmesine bağlı. Çünkü ben bakıyorum bizim çektiğimiz videolar işte bin, iki bin, üç bin böyle izleniyor fazla. Bir işte Erkan Türk'ten de sekiz bin civarında, on bin civarında oluyor. Onun haricinde çok düşük. Halbuki bizim milyonlara ulaşmamız lazım. Peki ne milyonlara ulaşıyor? Ailelerin yaptığı açıklamalar. Bunlar ana akım medyada eğer birazcık da medyatik değeri varsa, bir özelliği varsa ana akım medyada yer alıyor. Evet, başlıklar biraz sıkıntılı olabiliyor ama ailenin sözleri orada yazılı oluyor. Avukatlar konuşuyor ee, ve bu konu tartışmaya açılıyor. Yani bizim için çok önemli olan nokta bu. E, meselenin tartışmaya açılmış olması. Yani konu tartışmaya açılmadan, halk bunu üzerine durmadan, bu nedir kardeşim ya falan filan demeden bu işin şey yapılması mümkün değil. Ama bugün e, hakimler de bilmiyorlar. Hakimler böyle bir şüpheli durum karşısında çoğu cahil ve bilgisiz olduğu için İl Sağlık Bakanlığı'nın itimat etmeyi tercih ediyorlar. Yani <coughs> karşılarında bizim iddialarımız var. Ee, bir de bunun karşısında Sağlık Bakanlığı'nın iddiaları var. E şimdi biz komplolara inanmış e, cahil insanlar olabiliriz. E, sosyal medyada bir sürü provokasyon dolaşıyor. Ama bakanlık yapar mı böyle bir şeyi falan diye düşünülüyor olabilir. Tabii bu bir versiyonu. Bu işi anlayan, bilen, bile bile yapan var. İstemediği halde istinaf bozduğu için karar veren var ama hepsinde bir ortak nokta var. Toplumsal baskı, toplumsal e, toplumun bu konudaki kararı çok büyük önem arz ediyor. Yani bir hakimin bir tanesi aileye demiş, ya demiş siz haklısınız ama ben tedbir kararını vermek zorundayım. Çünkü Bu konuda üzerimizde baskı var. E, ama siz de demiş yeterince sesinizi duyuramıyorsunuz demiş. Bak bu çok önemli. Yani itperestler bile, köpek severler bile e, gidiyorlar e, mecliste e, ortalığı yıkıyorlar. Yani biz öyle bir şey yapmayı bırakın ortalığa bile kolay kolay çıkamıyoruz. Basın açıklaması yapamıyoruz. Tabii ben öyle ortalığa çıkma, ortalığı yıkma, dökme taraftarı olan e, bir adam değilim. E, ama e, suç duyurularında bulunmak, basın açıklaması yapmak bence büyük önem arz ediyor. E, çünkü basında e, ciddi bir haber. Mesela Murat Kınış'ta en son bu yaşandı. E, çok ciddi yankı buldu. Bizim bir duruşmaya girdiğimiz hakim bile dedi ki, ha ben, ben bu haberi gösterdim. Bakın dedim, yani böyle aileler var. Topuk kanından sonra tedbir verilmiş. E, tedbir, özür dilerim. Topuk kanından sonra yanlış teşhis ve çocuk ölümü meydana gelmiş. E, hakim dedi ki ben o haberi gördüm dedi. Evet dedi falan dedi. Yani e, bu etkili olabiliyor. Bir, yani bir, e, şu anda etkili olabilecek bir şey varsa böyle damlaya damlaya e, sürekli ağırlaşan damlalar halinde ailelerin basın açıklaması yapması önemlidir. Bu konuda tabii mümkün olduğu kadar farklı avukatlar da yapmalıdır. Yani tek başına bu bir avukatın mesela benim yapmam da e, bir şeye sebebiyet verebilir. E, çeşitli e, provokasyonlara ya da ajitasyonlara ya da efendime söyleyeyim e, dezenformasyonlara, artık İngilizce kelimeleri iyice ezberlediğimiz için üst üste söylüyoruz. Artık Türkçeyi de unuttuk ne yazık ki. E, yani çeşitli böyle şeylere sebebiyet verebilir. Başka başka avukatların yaptığı açıklamalarla, ki inşallah avukat arkadaşlarımızı toparlamaya çalışıyoruz, bir basın açıklamaları olması gerekir. Ee, böyle her aile bomba gibi bu konularda gündeme düşüyor. İnsanları rahatsız ediyor ve insanları tarafsız kaynaklar aramaya itiyor. Bunlar da onlara bizim videolarımıza, işte e, Alişan Hoca'nın videolarına, Doktor Uğur Bey'in videolarına falan getiriyor. İşte bu yüzden e, yani hukuki çözümle uğraşmak çok e, şeydir, boş bir iştir. Yani avukat gerekmiyor mu, hukuki e, mücadele gerekmiyor mu? Evet. Yani bunun boş olduğunu tamamen söyleyemem. Yazdığımız dilekçelerin bazı e, istinaf mahkemelerince karara esas alındığını gördüm. Hatta kararın bozulduğunu detaylı olarak bizim iddialarımızın da istinaf mahkemesinin kararına geçtiğini gördüm. Bu karar şimdi emsal olacak. Bu da boş değil ama değerli kardeşim, bu çözüm değil, hukuk yok Türkiye'de. Yani e, Doğru dürüst düzgün hakim sayısı az. E, yargıya baskı var. Bu yüzden biz e, bu konuya önem vermeliyiz. Bunu ne yapabiliriz? Yani biz artık bu korku meselesini de aşmalıyız. Ailelere bakıyorum, çekiniyor, korkuyor. Ha şimdi ben bir memuru anlarım da, e, birazcık şey yaparım da, yani bir esnafı anlamıyorum. Bir hatta işçiyi anlamıyorum. E, hatta memurlar dahi bu konuda şeyi yapmalılar. Tavırlarını net bir şekilde koymalılar. Çünkü bugün koyamazlarsa bu tavrı bunlar ilerleyecek. Yani böyle e, kendiliğinden falan filan geçeceğini zannetmiyorum bu iş. Bizim ciddi bir tepkimiz halkın artık böyle, yani çünkü bunların da üslubu bu. Halk patlayacak noktaya geldiği zaman geri çekiliyorlar bunlar. Halk patlayacak noktaya gelmeden çekinmiyorlar. Bunun birkaç yolu var. Ee, halk ya basın yoluyla eğitilir, ter, e, bu konuda bilgi verilir ona ve anlar bu işi. Ailelerin böyle veryansını etmesi ya da hepsinin kendi ya başına gelir ya yakınının başına gelir. O zaman da çok geç bir şey zaten. O aileler e, çok şey kaybederler. Hem çocuklarından hem geleceklerinden. E, yani cesur olmalıyız. Onlar bizden korkmaları lazım. Yani yaptıkları şeyi sadece korku vermek. Hak yok ortada. E, size e, yani kanunlar e, lehimize, onu bırakın, Allah'ın verdiği haklar var. Yani e, mevcut kanunlar bile bunların aleyhine. Korkuyla, işte böyle biraz algıyla bu işi hallediyorlar. Arkadaşlar, e, biz değişmek zorundayız. Şimdi e, ama bizim yapımız böyle. Yani başımıza bir şey gelmeden, bir sıkıntı çekmeden, bir yere tarafımıza çarpmadan akıllanmıyoruz. E, yani bu akıllanma büyük önem arz ediyor. Ee, yani bugün mesela ben sigarayı bırakmaya karar verdim. Ee, yani bilmiyor muyum sigaranın zararlı olduğunu, şöyle olduğunu, böyle olduğunu biliyorum. Ama artık boğazım ağrımaya, ciğerlerim ağrımaya başladıktan sonra ah dedim, ben daha fazla ileri gidersem gidecek benim şey, ciğerler. Sönecek. Yani e, illa bir darbe yememiz gerekiyor. İnsanın tabiatı da böyle, bu şekilde yani. E, fakat eğer bilinçli olursak, cesur olursak e, bu iş e, bence e, hallolur. Çünkü bütün dünyada buna benzer uygulamalar var. Halkın direncine, tepkisine göre bunlar geri adım atıyor ve de ileri gidiyor. Bizde tepki sert olmalı bence. Artık biz uyanan bir millet olmalıyız. Hepinize videoyu dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.